Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Susam Sokağı'nın kabusu diye bir oyun oynayacağız. Susam Sokağı'nı biliyorsunuz arkadaşlar. Elmo'nun kendi yaşam alanı, Elmo'nun şehri arkadaşlar. Elmo the Sesame Street zaten biliyorsunuz. Elmo'nun Susam Sokağı'nda bugün kabus var arkadaşlar. Böyle bir oyun oynayacağız. Elmo'nun lanetli bir oyunu, Elmo Exe'nin lanetli bir oyunu. Bakalım neler olacak. Umarım güzel bir oyundur. Umarım çok fazla korkmam, bilmiyorum, göreceğiz. Bir videoma hoş geldiniz. Daha çok bir şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Ben sizin için oyunumuzu şu anda açarken oyunu bulmak bayağı bir zor oldu bu arada arkadaşlar. Bu kadar aradığıma değer güzel bir oyundur. Aşağıdaki sosyal medya hesaplarımı hala takip etmediyseniz takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Ben sizin için oyunumuzu açarken videoyu beğenin ve kanalıma abone olmaysanız abone olursanız gerçekten çok sevinirim. İstediğiniz videolar varsa yorumlara yazın. Çok da uzatmayalım artık, başlayalım dostlarım. Evet dostlarım, şu anda oyunumuza görmüş olduğunuz gibi giriş yaptık. Burada görmüş olduğunuz gibi Elmo var. Biz şu an Elmo'yuz. Evet. Biz şu an Elmo'yuz. Selamünaleyküm. Ne oluyor? This radio find collect. Tamam. Sanırım radyo bulmamız gerekiyor. Freddy's Nightmare mi? Freddy ne alaka oğlum? Allah Allah. Şimdi kaçmak için flash F flash arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada bir kapımız var. Ne diyor? WASD move. Hareket. Left shift sprint. Tamam. Şu shift sprintmiş. Tamam. E ile etkileşime giriyoruz. F ışığı açıp kapatıyor. C de eğiliyor arkadaşlar. Tamam. Teşekkürler. Her oyunda böyle bir şey olması lazım. Yemin ediyorum ben oyunları çözerken yoruluyorum sonra. Tamam. Şunu E'ye basayım. Olmadı. Şimdi arkadaşlar oyunun amacını bilmiyorum. Gerçekten yani çok da izlemedim. Yabancı bir kanalda görmüştüm. Birkaç ay önce. Sonunda çekme fırsatı buldum. Şimdi oyun amacını bilmiyorum. Adamda da sadece bu kadarını izledim. Buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür. <laughs> Tamam, şaka yaptım, şaka şaka. Tamam, saçma bir espri yaptıktan sonra şimdi evi inceliyoruz arkadaşlar. Ne yapacağım? Ne oluyor lan? Aa, merdiven var. Ne yapmam gerektiğini gerçekten bilmiyorum. Amacımızın ne olduğunu bilmiyorum. Biz 203 numaralı odadan çıktık sanırım. Aynen. Biz 203 numaralı odadan çıktık. 203 numara bizim. Bunu unutmayalım. Belki bir yerde işimize yarar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir koşalım bakalım. Burada bunları bul ve topla diyor arkadaşlar. Tamam, radyoları bulup toplayacağız. Burada bir odamız daha varmış. Burası sanırım kiler. Tamam. Aha. Bu ne? Enter. Vallahi yanlışlıkla yaptım ya. Durun. Ana. Lan ne oluyor? Atari oyunun içine girdik. Etraf pikselleşti. Ana. Şu an Atari oynuyorum. Nightmare on Sesame Street. Sesame Street'te kabus. Tamam, inelim bakalım. Ne diyor? Closing the apartment doors the only... Şey kapıları, apartman kapıları kilitli. Freddy'den kaçabilmek için tek yol var diyor. Biz Freddy'den mi kaçıyoruz? Ha! Ha! Vallahi Korktum ya. Ana! Oğlum bir insan koltuktan da korkmaz canım. Masa. Masadan da korkalım. Tamam tam olsun değil mi? Neyse erkek gibi oynayalım şu oyunu. Aa! Erkek gibi oynamamız lazım. Dur. Şimdi nereye gideceğiz? Apart 101. 101 kapalı. Ben hiçbir... Ha bu kapı açık. Ama bu kapılar E ile açılıyormuş. Ben mouse'la açmaya çalışıyordum. Ha. Open. Elmo korktu diyor. Aa biz Elmo'yuz ya, doğru, Elmo konuşuyor. Şu an biz Elmo olduğumuz için Elmo gibi konuşuyoruz. Ha, çıktık tamam. Evden kurtulduk. Görüşürüz o zaman. Apartmandan çıktık. Ya oyunun amacını bilmediğim için bilmiyorum arkadaşlar. Aranızda daha önce bu oyunu oynayanlar veya oyunu daha önce bu şekilde izleyen veya gören var mı arkadaşlar? Varsa yorumlara yazsın. Şimdi o ne? Işık parlıyor orada. Bu Atari'ye girip reminder, hatırlatıcı. Find another, uyanmak için farklı bir radyo bul diyor. Tam da nerede bulacağım abi ya? Zaten onu söylese oyunun amacı kalmaz. Mantıklı. Okey tamam, amacımız radyo bulmak arkadaşlar. Amacımızı çözdük. Ama nerede bulacağım veya nasıl bir şey yapacağım hakkında flowers. Çiçekler. Çiçekçi. Çiçekçide radyo var mıdır? Sanırım yoktur. Değil mi? Kapı. Oğlum harita çok büyük ya. Ben nerede bulacağım? Bu oyunda zıplama da yok arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Sürekli elim space'e gidiyor ama space'te hiçbir şey yok. Burası neresi lan? Lan labirent gibi. Ben niye bu Atari gibi oyuna girdim ya? Atari gibi oyuna girmem mi gerekiyordu? Uyanmak için bir radyo bulmam gerek. Ha, o ne lan? Biri yürüyor. Merhaba. O kim? Merhaba hey. Dursan oğlum. Aa! Bu beni kovalıyor. Niye beni kovalıyor? Aa! Geliyor. Yardım edin. Oğlum adamın yanına ben gittim ya. Bu niye beni kovalıyor abi? Öldük. Tekrar uyandık. Ya abi bu adamın yanına ben gittim birini gördüm diye, bu kim diye ya. Niye gittim ki o zaman? Tabi bilmiyordum oyunu. Adam bıçağı sokuverdi ya. Tamam şuradan mı çıkıyorduk? Buradan. Heh, çıktım. Elmo! Elmo! Aa! Ne zaman buraya geldin? Oğlum kapıdasın, nasıl çıkabilirim? Arkamda değil mi şimdi, bakamam. Kaç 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 kaç. Vallahi arkamda geliyor. Arkadaşlar kazanız mübarek olsun. Zınk zınk slalom. Abi adamdan kaçış yok ki. Şimdi bir dakika. <laughs> Yani oyun bir dakika, oyunu bir durdur. Abi ben nasıl kaçacağım adamdan? Adam zaten eve giriyor. Kapıdan geliyordu ya. Camdan baksam. Lan space de yok. Şey zıplama da yok ki oyunda. Ha dur. Önce Atari'ye mi girsem? Dur, Atari'ye gireyim öyle gideyim. Çünkü az önce öyle girdiğimde yoktu.
Pekala. Atari oyunumuza girdim. Şimdi Atari oyuna girdikten sonra aşağı iniyorum. Buna da niye girdim bilmiyorum. Az önce adam direkt karşıma çıktığı için olabilir. Tamam, kapımızı açtım. Elmo korktu şimdi. Selamünaleyküm. Burada mısın? Ha iyi, aynen. Tamam, burada yok arkadaşlar. Şimdi sağ tarafta o züppe var. Aa, sol tarafta bu sefer. Gördü mü lan beni? Hadi lan oradan. Görmüş olamaz bu arada ya. Abi nasıl gördün ya? Bu ne lan? Oğlum bir yeri açın lan. Aa! Yardım edin. Geliyor. Aa! Allah belanı versin <laughs> anasını gibi ya. Abi ben nereden bulacağım radyoyu? Adam buluveriyor beni. Sokuveriyor bu bıçağı sonra. Ben nasıl kaçacağım bu adamdan ya? Ver bakayım şu oyunu. Arkadaşlar yardım edin. Bilen varsa yorumlara yazsın, ben bu adamdan nasıl kaçacağım. Şimdi koş bakalım. Sprint atıyorum bir daha. Hızlı koş falan yazmayın yorumda. Zaten hızlı koşuyorum. Dur şu kapıları deneyeceğim. Açılmıyor. Bunu deneyeyim. Açılmıyor. Bir tane kapı açılıyor. O da dışarı çıkan kapı zaten ya. Aç. Tamam. Şimdi umarım dayı burada değilsin. Tamam, burada değil. Şimdi ben çıkıyorum. Bak welcome dedi gene. Nerede lan? Gel lan. Gel vs. Gene soktum. <laughs> Üzerine koştum bu sefer. Zaten kaçamıyorum ya. Ne fark edecek ki? Adam zaten üstüne koşsam ne koşmasam ne. Adamdan zaten kaçamıyoruz ki. Adam welcome to nightmare diye üstüme koşuyor. Biraz beklesem mi acaba? Burada bir şey yanıp sönüyor. Allah Allah. Bu sefer Atari oyununu almadan gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve sakin sakin koşmadan gidiyorum bu sefer. Aa, chill. Bu adamdan korkan adam gibi olsun. Hadi bakalım. Elmo is scared. Elmo korktu. Ben çok iyiyim sanki şu an Elmo. Şimdi Elmo. Ay, çöp tenekesine çarptım. Sesini duydu. Kaç. Kesin duymuştur ha. Vallahi bak çöp teneke öyle bir ses çıkardı ki inledi. Sokak inledi ya. Alt tarafı ayağım çarptı be. Allah Allah. Bütün sokak. Aa, radyo. Ver şunu ver.
Oh no! That wasn't enough to wake me up.
Manyak mısın ya?
I need to find another radio.
Bu uyanmam için yeterli değil diyor. Farklı bir radyo bulmam lazım diyor. Sağ ol. Yani biz niye radyo ile uyanıyoruz ya? Bu uyan... Kapıya bak, kapı nasıl açılıyor? Bu uyanmam için yeterli değil diyor. Farklı bir radyo bulmam lazım diyor. Sağ ol. Aa, 101. 102. Hiçbir yer açılmıyor. Oğlum bana bir iki radyo daha verin de uyanayım gideyim ya ben. Bir dakika lan, bu benim geldiğim ev değil mi? <laughs> Allah kahretsin. Öyle mi? Nere lan bura? Yo, geldiğim ev değil.
Allah Allah. Tamam. Flower. Yok bura Subway Planets. Ha, burası Flower'cı, evet. Çiçekçi. Ay. Allah Allah. Acaba radyolar hep aynı yerde mi çıkıyor yoksa farklı farklı yerlerde mi çıkıyor arkadaşlar? Bunu da bilmiyorum. Allah Allah. Yardımınıza ihtiyacım var dostlarım. Bana oyunu öğretin. Ya oğlum bir tane radyo buldum işte ya. Bence zirvede bırakabiliriz. Yani sonuçta hiç bulmadık değil. Oyunun amacı radyo bulmak. Ve o salak bıçakçı adama, psikopata yakalanmamak. Ama sanırım onu yapamıyoruz işte. Ay! Geliyor. <laughs> Vallahi sesini duymuştum. Nerede diye merak etmiştim. Tamam ben bu adam ben bu bıçağı böyle koltuğun arasından saplayıverdi böyle. Böyle yapıştırıverdi ya. Arkadaşlar ben videomuzun burada sonuna geliyorum. Sanırım eğlenceli bir oyun. Gerçekten aslında amacını bildikten sonra oynanabilecek bir oyuna benziyor ama dediğim gibi ben çok amacını bilmiyorum. Daha doğrusu amacı radyo bulmak ama radyoların nerede bulunacağını bilmiyorum. Zaten oyunun amacı da o muhtemelen. Radyoları bulmak. <laughs> Ben şimdi videomuzu bitiriyorum dostlarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi daha çok bu şekilde video isterseniz videoyu çekebilirim dostlarım. Kendinize bakın. Ben şimdi kaçıyorum. Kanallarıma abone olmayı unutmayın. İki kanalıma da mutlaka abone olun dostlarım. Berke Ağıllı kanalında, Berke Ağıllı 2 kanalında abone olmayı unutmayın. Aşağıda iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemesini tıklayın ve onları izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.